Ergenekon davasından tutuklu seçilmiş milletvekilleri Mehmet Haberal ve Mustafa Balbay hakkında tahliye kararının çıkıp çıkmayacağı konusunun da bugün netlik kazanması bekleniyor sayın seyirciler. Yüksek Seçim Kurulu'nun Hatip Dicle hakkında aldığı kararı ve Haberal'la Balbay'ın durumunu Dünya Hukukçular Birliği Başkanı Sayın İbrahim Gürler'le değerlendireceğiz. Sayın Gürler, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gerekçeli kararı inceleyebildiniz mi Hatip Dicle ile ilgili olarak ve bir hukuki değerlendirme yaptınız mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz verilen kararı? Dilerseniz bununla başlayalım.
Evet, gerekçeli kararın tam metni elimde, inceledim. Yapmış olduğum inceleme sonucunda şunu tespit ediyorum ben. Anayasanın 76. maddesinde milletvekili seçilebilecek kişilerde aranacak nitelikler net bir şekilde belirtilmişti. 79. maddede milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olup aday aday listesine ismini yazdırılan ve Yüksek Seçim Kurulunca aday olarak kabul edilen kişinin daha sonradan milletvekilliği seçilme yeterliliğini kaybetmesi durumunda izlenecek usul de bellidir. Burada Yüksek Seçim Kurulu'nun vermiş olduğu Hatip Dicle'ye ait tutanakların iptali kararı, halk deyimiyle milletvekilliğinin düşürülmesi veya veto kararı hukuka uygun bir karardır. Televizyonlarda izlediğim kadarıyla bazı kişiler bu kararı hukuki, vicdani ve ahlaki bulmuyorlar. Ancak bu doğru bir yaklaşım değil. Hukuka uygun, adil bir karardır, vicdani bir karardır. Burada eğer bir vicdansızlıktan bahsedilecekse kendisini milletvekili adayı gören kişi terör örgütünün suçundan mahkum olmamalıydı, böyle bir eyleme girmemeliydi diye düşünüyorum. Ayrıca Yüksek Seçim Kurulu kararları itiraza tabi bir karar değil, kesin bir karardır. Buna itiraz edilmesi sonucunda dilekçenin reddi gerekir. Yüksek Seçim Kurulu da itiraz edilmişse, ki öyle gözüküyor, kararımız kesin olduğu için bu talebin reddine şeklinde karar vermesi gerekiyor. Ancak Yüksek Seçim Kurulu'ndan itiraz değil de yeniden inceleme talebinde bulunulmuş ise Yüksek Seçim Kurulu daha önce oy birliğiyle almış olduğu bu kararı yeniden değerlendirir. Oy birliğiyle alınan kararda imzası bulunan üyelerin dışında yedek üyeler de bu toplantıya gireceklerdir. Yedek üyelerle birlikte yeniden bir karar verilecektir. Ancak gerek milletvekili seçilme kanunu, gerekse seçimlerin temel hükümlerine ilişkin yasa ve 1082 Anayasası'nın 76 ve 79. maddelerindeki hükümler dikkate alındığında verilen milletvekili düşürme kararının hukuka uygun olduğunu düşünüyorum. Yüksek Seçim Kurulu da bu talebi önceki verdiği karar yerinde olduğu için reddeder diye düşünmekteyim.
Evet, avukatların itirazının ya da 11. Ankara 11. Mahkemeye, Ceza Mahkemesi'ne yapacakları başvurunun da aslında gerekçeli kararda da detaylandırılmış olan kaybedilmiş hakların iadesine ilişkin bölümlerle alakalı olduğunu ben buradan algılıyorum.
Evet.
Zira 1 yıl 8 aylık cezanın mahsup edilmesi işleminin KCK davasında tutuklu olarak yargılandığı dönemden değil de DEP davasında fazladan tutuklu olarak kaldığı dönemlerden mahsup edilmesi bu sonuçta acaba bir değişiklik sağlar mı? Zira 3 yılı geride bırakmış olacak ve dolayısıyla da yasaklanmış hakların iadesi belki mahkemeden çıkacak bir kararla söz konusu olabilecek. Bu da belki YSK'nın vereceği, yeniden vereceği kararı değiştirebilir. Ne dersiniz?
Bu çaresiz bir başvuru. Neden çaresiz bir başvuru? Şimdi infaz hukuku ile seçim hukuku birbirinden farklı kavramlar. Burada yeni CMK'ya göre memnu hakların iadesi, yasak hakların iadesi müessesesi kalktı. Kaldı ki Hatip Dicle'ye verilen mahkumiyet kararı 2011 yılı Haziran ayının 10'unda onandı. Bu tarihten itibaren 3 yıllık sürenin geçmesi lazım. Ki 3 yıllık süre geçtikten sonra cezanın infaz edilmiş olması durumunda milletvekilliğinin devam edip etmeyeceğine karar verilir. 10 Haziran itibariyle 1 yıl ve üzerinde 1 yıl 8 ay hapis cezası alan bir kişinin mahkumiyet kararı seçim süresi içerisinde kesinleşmiş olduğu için Yüksek Seçim Kurulu bunu vekilliğinin iptal edilmesi veya düşürülmesi ile sonuçlandıracak bir işleme tabi tutması gerekir ki öyle yaptı. Dolayısıyla hangi cezadan almış olursa olsun o cezaya ilişkin hapis yattığı sürelerin düşürülmesi Hatip Dicle'nin milletvekili olmasını gerektirmez. İkisi farklı kavramlar. Biri infaza ilişkindir, diğeri hapis cezasının kesinleşmesine ilişkindir. Hapis cezası da Haziran'ın 10'unda kesinleştiği için bu yıl, seçim süresi de henüz bitmediği için kesinleşmiş seçim listeleri, milletvekili listeleri açıklanmadığı için Yüksek Seçim Kurulu kendi yetkisine dayanarak milletvekilini iptal etmiştir. Bu karar da son derece yerindedir.
Yani önemli olan infazın değil, kararın ortaya çıktığı tarih, kesinleştiği tarih diyorsunuz.
Kesinleştiği tarih. Kesinleştiği tarih, evet.
Ama seçimlerden iki gün önce kesinleştiğini, onandığını hatırlıyoruz. Peki Yüksek Seçim Kurulu Hatip Dicle'nin seçime girmesine neden izin verdi o zaman? Bu soruda kafaları kurcalayan bir diğer soru herhalde.
Evet. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nun Hatip Dicle'nin milletvekili aday adaylığı müracaatına izin vermesi Son derece doğru bir karardır. Neden doğru bir karardır? O ana kadar aday adaylığı müracaatlarının son gününe kadar Hatip Dicle'nin 1 yıl 8 aylık mahkumiyet hükmü onanmamıştı. Yargıtay'da idi. Yargıtay'ın bu mahkumiyet hükmünü bozma ihtimali de vardı. Kaldı ki Leyla Zana ya verilen hapis cezası geçenlerde Yargıtay 9. Ceza Dairesi tarafından bozuldu. Belki bu bozma sonucunda Leyla Zana beraat edecek. Konumuza gelelim. Hatip Dicle'ye verilmiş olan mahkumiyet kararı henüz kesinleşmediği için, Yargıtay aşamasında olduğu için ve bu sürede milletvekili aday adaylığına engel bir durum olmadığı için, kesinleşmiş mahkumiyet olmadığından dolayı bu kişinin aday adaylığı kabul edildi.
Sayın Gürler, izninizle önemli bir gelişme var.
Yüksek Seçim
Şu anda Tunceli'deki saldırıya ilişkin ilk görüntüler bize ulaşmış durumda. Bu görüntüleri veriyoruz sayın seyirciler. Tunceli'nin Nazımiye ilçesine bağlı Derova köyü girişinde sivil bir polis aracının geçişi sırasında bir patlama meydana gelmiş ve iki polis memuru şehit olmuştu. İşte Tunceli'deki saldırı sonrasında bölgeden ajanslar tarafından sağlanan ve bize ulaştırılan ilk görüntüler şu anda ekranlarınıza yansıyor. Büyük bir patlamanın meydana geldiğini az önce Doğan Haber Ajansı muhabirinden almıştık. 2 metre derinliğinde, 3 metre genişliğinde, çapında bir çukurun meydana geldiği ve iki polis memurunun araç içerisinde, sivil araç içerisinde feci bir biçimde can verdiği bilgilerini aktarmıştık. İşte bölgeden gelen ilk görüntüler şu anda ekranlarınıza yansımakta. Güvenlik güçleri mayın taraması yapan ekipleri görüyorsunuz. Görüntüler ekranlarınıza an itibariyle yansımakta. Evet, polis aracının takla atmış bir biçimde iki polis memurunun şehit olduğu polis aracının görüntüleri de yine ekranlarınıza yansıyor. Vatandaşların, gazetecilerin bölgeye yaklaşmaya çalıştığı ve güvenlik kuvvetlerinin de yine gerekli önlemleri almak için güvenlik kordonuna çekmeye çalıştıkları görüntüler de yine az önce ekranlarınıza yansımıştı. Şimdi de ekranlarınıza yansıyan görüntüler bunlar. Tunceli'nin Nazımiye ilçesine bağlı Derova köyü girişi ekranlarınıza yansıyan görüntüler. Bir polis aracının geçişi sırasında bir patlama meydana gelmiş ve iki polis memuru şehit olmuştu. Bölgeden bizlere ulaşan ilk görüntüler bunlar. Böylelikle ekranlarınıza yansıtmış olduk.
Patlamanın hemen ardından bölgeye güvenlik kuvvetlerinin sevk edildiğini biliyoruz. Helikopterlerin sesi de şu anda ekranlarınıza ve hoparlörlerinizden evlerinize yansımakta. Helikopterler bölgede bu saldırıyı gerçekleştiren teröristlere yönelik arama tarama faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar. Zira az önce helikopterlerden biri de ekranlarınıza yansımış oldu. Evet, Tunceli'de iki polis memurunun şehit olduğu saldırıya ilişkin ilk görüntüler bize ulaştı. Biz de anında sizlere ulaştırdık. Bu yayın öncesinde Hatip Dicle'nin durumuyla ilgili olarak Sayın İbrahim Gürler'le konuşuyorduk. Sayın Gürler, bir kez daha merhaba. Evet, son olarak kararın gerçekleştirildiği, onaylandığı tarihin önemli olduğunu, yoksa tutukluluk süresinin ya da zamanının çok da fazla bir önemi olmadığını konuşmuştuk. Şimdi aslında önemli bir konu daha var. O da Ergenekon davasından tutuklu bulunan isimler Mustafa Balbay ve Mehmet Haberal'ın durumları. Hatip Dicle'nin durumuyla Balbay ve Haberal'ın durumları arasında bir benzerlik var mı? Yoksa daha farklı hukuki süreçler mi işleyecek?
Her ikisi de anayasal düzene karşı işlenmiş suçlar. Bir kısmı terör suçu, bir kısmı hükümet ortadan kaldırmaya yönelik suçlar. Ancak farklı olduğu noktalar da var. Öncelikle ben şunu belirteyim. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda tutuklama ve tutukluluğun kaldırılmasına ilişkin sebepler çok net bir şekilde belirtilmiştir. Adı geçen vekil seçilen sanıkların tutuklanmalarındaki sebeplere bir bakmak lazım. Eğer tutuklanmalarında suç delillerinin henüz elde edilememesi, sanıkların savunmalarının alınamamış olması veya delilleri karartma ihtimali gibi sebeplerle tutuklanmasına karar verilmiş ise gerek Sayın Haberal gerekse Balbay'ın ifadeleri alındı, savunmaları dosyada var. Tüm deliller toplandı. Kaçma şüphesini uyandıracak bir durum da yok. Delillerin karartılma ihtimali de yok. Dolayısıyla tutuklama sebepleri bana göre bir hukukçu olarak kalktı kanısındayım. Tutuklama sebepleri kalktığına göre milletvekili de seçildikleri için Burada mahkemenin bir takdir hakkı söz konusu. Tutukluluğa devam edip etmemekte kamu yararı var mıdır, yok mudur? Bana göre tutuklamaya devam etmekte bir yarar yoktur. Adı geçen kişilerin tahliye edilmeleri lazım. Ancak yurt dışına kaçma ihtimalini göz önünde bulundurursa eğer mahkeme, yurt dışına çıkış yasağı koyarak veya nakdi bir kefaletle veya başka bir güvence altında tahliyeleri mümkün.
Ama tabii ki
Ve bu kişiler de mecliste yemin ettiklerinde milletvekilliği haklarını tamamıyla kazanacaklar. Ayrıca oy ve rey verme haklarını kullanmak suretiyle mecliste bir fiil milletvekilinin, diğer milletvekilinin yararlandığı tüm hak ve yükümlülüklerden yararlanacaklar ve sahip olacaklar diyebiliriz.
Ama tabii ki bu sizin yorumunuz. Bu iki isim de kaçma şüpheleri bulunduğu ve delilleri karartma şüpheleri bulunduğu gerekçesiyle yargılamalarına tutuklu olarak devam edilen isimler.
Tabii ki.
Şimdi mahkemenin farklı bir karar alması mümkün mü? Zira savcılığında bir itiraz oldu biliyorsunuz.
Şimdi savcılığın görüşü mahkemeyi bağlamaz. Savcılık iddia makamıdır ve devletin tarafını tutan, devlet lehine mütalaada bulunan, taleplerde bulunan bir kurum. Mahkeme sanığın savunmasını, sanığın avukatının, vekilinin savunmalarını, savcının iddialarını da inceleyerek tarafsızca bir karar verecektir. Mahkemeler ilk önce tutuklama kararı verdiklerinde sanıkların üzerlerine atılan suçun vasıf ve mahiyeti, delillerin henüz toplanamamış olması, sanıkların kaçma şüphesi, delillerin sanıklar tarafından karartılacağı şüphesinin ağır olarak mevcut olması gerekçeleriyle tutuklama vermişti. Şu gelinen aşamada tüm sanıkların savunmaları alındı. Deliller toplandı. Delillere karşı savcılığın veya müdahil tarafın veya sanık müdafilerinin diyecekleri soruldu. Dosya neredeyse karar aşamasına geldi bu sanıklar açısından. Dolayısıyla tutukluluğun devam etmesinde bence bir yarar yoktur. Çünkü artık tutukluluk resmen mahkumiyet hükmü verilmiş ve kesinleşmiş gibi bir hal alıyor. Bu da Türkiye için üzücü bir durum. Bununla birlikte mahkemenin mahkumiyet kararlarında, tutuklama kararlarında gösterdiği aynı gerekçelerle tutukluluğun devam edilmesine de karar vermesi mümkün. Bu karar da kesin bir karar değil. Buna aynı mahkemeye itiraz edilebilir. Aynı mahkemeden tutukluluk kararının tekrar gözden geçirilmesi talep edilebilir. Mahkeme reddettiğinde bir üst mahkemeye yine itiraz edilerek mahkemenin verdiği tutuklama kararının kaldırılarak sanıkların tahliyelerinin istenilmesi mümkündür. Bir üst mahkemede bu tahliye kararını pek rahatlıkla verebilir.
Tahliye edilmelerini öngörüyorsunuz, bekliyorsunuz ve sizin yorumunuz da bu yönde oldu. Peki tahliye edildikten sonraki Ergenekon davasının en azından uzunca bir süre daha devam edeceğini herkes öngörebiliyor.
Evet.
Bu iki isim için nasıl bir süreç işleyecek?
Evet.
Milletvekillerinin sahip oldukları bütün haklara sahip olabilecekler mi? Davalara gitmek durumunda kalacaklar mı? Nasıl bir süreç işleyecek bu iki isim için?
Evet. Şimdi her vatandaş gibi milletvekillerinin de milletvekili seçilmeden önceki yargılamalarında duruşmaya gidip gitmeme hakları mevcut. Bu kişilerin vekilleri aracılığıyla mahkemeden duruşmadan varete tutulma, yani duruşmaya gelmeme haklarının tanınmasını mahkemeden istemeleri mümkün. Mahkeme adı geçen şahısların duruşmaya katılmalarında gerek görmediğine ilişkin bir ara kararı verirse bu kişiler duruşmalara gitmelerine gerek yok. Ayrıca milletvekili seçilmekle kesin listeler açıklandığı anda bu kişiler milletvekili olarak kanunen seçilmiş kabul ediyorlar. Sadece burada oy verme hakları yok yemin edinceye kadar. Oy verme dışında tüm milletvekilleri gibi özlük haklarını alabilecekler. Tahliyeleri durumunda mecliste yemin ettikleri zaman mevcut tutuksuz olup yargılanmayan veya yargılanan milletvekilleri hangi haklardan yararlanıyorsa, hangi yetkileri varsa aynı hakları alabilecekler, aynı yetkileri kullanabilecekler. Farz edelim milletvekilliği seçimi 4 yıl için yapıldı. Bu 4 yıllık süre içerisinde ilk 2 yılında mahkeme bir mahkumiyet kararı verdi. Dosya Yargıtay 9. Ceza Dairesi'ne geldi. Yargıtay 9. Ceza Dairesi de bu mahkumiyet hükmünü onadı. Bu durumda milletvekilliği sona erinceye kadar bu onama kararı doğrultusunda alınan cezanın infazı durdurulur. Çünkü anayasada açık bir hüküm var. Milletvekillerinin dokunulmazlığına ilişkin mutlak dokunulmazlık ve nispi dokunulmazlık dediğimiz konular devreye girer. Milletvekilliği süresi bittikten sonra da cezanın infazına başlanılır.
Sayın Gürler, çok teşekkürler efendim, yayınımıza katıldınız, bizi bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.